Şilan Erva. Bizim yeşil soğanımız yok. Ne yapacağız?
Biz onu kaybettik ama ben onu bulabiliyorum.
Yeşil soğanı mı?
Evet.
Tamam hadi gidip bulalım. Nerede varmış? Yeşil soğan ne renk?
Ay bu burası değil.
Hı, ne, nerede? Yeşil soğan ne renk?
Yeşil.
<laughs> Aferin.
Ve beyaz.
Evet. Nerede var? Dolapta bitmiş kalmamış kızım. Bak bitmiş. Nerede var başka?
Burası.
Buzlukta yok. Onu kapat bakalım. Nerede var?
Buraya.
Buralarda değil. Başka nerede var?
Burada mı acaba?
Yatak odasında mı? Bir yerde hatırlıyor musun nerede var? Nerede var? Dikkat et düşersin. Nerede var Şilan Erva? Şilan Erva. Gürültüye bakma, nerede var? Yeşil soğan nerede var?
Orada.
<laughs> Sen orada mı hatırlıyordun, o yüzden buraya geldin? Ben şimdi gidip getireceğim, tamam mı? Sen de burada bekle beni. Buldun, aferin kızıma. <laughs> Kapı kilitleme, ben gidip getireceğim oradan.
Tamam.
Sen de beni seyret, tamam mı?
Tamam.